Bazen fazla hevesleniyoruz, sabredemiyoruz, uyarıları dinlemiyoruz ve düşüyoruz. Sonra kendimize kızıyoruz ama aslında sadece uçmak istiyorduk. Mesela anne ve babası tarafından hep sen abinin, ablanın, onların iyiliği için sus diyerek susturulmuş bir çocuk büyüyünce Hera gibi olur. Dışarıdan güçlü, içeriden bastırılmış. Ya da sürekli onay arayan biri. Narsisus'un suya bakarken kendi yansımasına aşık olması gibi kendi değerlerini, kendini sadece dışarıdan gelen hayranlıklarla besler. Kimi zaman sevdiğimiz kişiden ayrılamayız. Çünkü içimizde Persephone'nin yer altında kalma hali tetiklenmiştir. Gitmek isteriz ama kalırız. Yani içimizde biraz Prometheus, biraz Athena, biraz da Medusa var. Kimimiz şifacı, kimimiz öfkeli, kimimiz de yüzünü biraz göstermemeyi tercih ediyor. Athena, strateji ve aklın tanrıçası. Onun enerjisiyle yaşayan insanlar duygularını bir kenara bırakıp hep analitik çözümler üretmeye çalışırlar. Mantıkla yaşarlar ama bazen yorgunluklarını bile fark etmeyebilirler. Artemis gibiysen bağımsızlığına çok düşkünsündür. Kimseye muhtaç olmamak senin hayat amacın gibidir. Ama bazen birileriyle yakınlık kurmak korkutucu gelebilir. Medusa, evet, o herkesin korktuğu yılan saçlı figür. Belki de çok canı yanmış birinin artık kimse yaklaşmasın diye geliştirdiği görünmez bir zırhtır. Bir kararsızlık anında içinizden bir ses konuşur ya, şu mu olsun bu mu olsun? İşte o ses bazen Athena'dır, bazen Hades.